Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz İslam Ot News kanalına hoş geldiniz. Ben Yusuf değerli arkadaşlar. Bugün gene size Allah'ın izniyle Tac tercemesinden hadis-i şerifleri okumaya devam edeceğiz kaldığımız yerde. Ee, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve dersimize başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, kaldığımız yerde yayın konusu da hemen onu da söyleyelim. Ee, biraz geriden geleceğim gerçi ama evet, yani ilmin adabında kalmıştık değerli arkadaşlar. Dersimizin konusu bu. yüz yirmi bir nolu hadis-i şerifte de Enes radıyallahu anh'tan geldi. Hani Enes e, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâne izâ tekelleme bi kelimetin a'addaha selâsen hatta tufhama anhu ve izâ âte alâ kavmin fesselâme aleyhim selâme aleyhim selâsen Ravihul Buhari ve Ebu Davud. Enes radıyallahu anh'tan e, rivayet edildi bu hadis-i şerifte. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şey söylediği zaman insanlar anlayıncaya kadar üç defa tekrar ederdi. Bir topluluğa rastladığı zaman da onlara üç defa, birinci ve ikinci defasında işitmedikleri takdirde de selam verirdi. Bu hadis-i şerifimiz de değerli arkadaşlar Buhari ve Ebu Davud'da yer almakta. yüz yirmi iki nolu hadis-i şerifte de ve anhu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle yesseru ve la tuasseru ve beşeru ve beşeru ve la tunefferu ravihu şeyhan. Bu hadis-i şerifimizde Enes radıyallahu anh'tan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu ifade ediyor. Kolaylaştırınız diyor, güçleştirmeyiniz, müjdeleyin, nefret saçmayınız diyor değerli arkadaşlar. Ve bu hadis-i şerifimizde Buhari ve Müslim'de yer almakta. yüz yirmi üç nolu hadis-i şerifte de an Ebi Vail kâle kâne Abdullah yüzekkerun nâsa fi kulli hamisin fekâle lehu raculun ya Aba Abdurrahman levadittu enneke zekertena kulle yevmin kâle amma innehu yemna'uni min zâlike ve enne ekrehu ve enne amilekum ve enne tehavvelukum bil mev'izeti kema kana nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yetehevveluna biha mukhaffa mukhaffa السمات aleyna ravihu şeyhan ve Tirmizi. Ebu Vail'in şöyle dediği rivayet edildi değerli arkadaşlar. Abdullah bin Mesud her perşembe günü insanlara vaaz ederdi. Ve adamın biri Ey Ebu Abdurrahman, İbni Mesud'un künyesidir. Bize her gün vaaz etmeni arzu ederim dedi. İbni Mesud diyor ki arkadaşlar, fakat diyor her şey beni bundan fakat bir şey beni bundan men ediyor. Size usanç vermiş olmayayım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize usanç vermemek için yaptığı gibi ben de bunun ben de bunun için vaazı aralıklı olarak belirli zamanlarda yapıyorum dedi. Bu hadis-i şerifte Buhari, Müslim ve Tirmizi'de yer almakta. Değerli arkadaşlar, yüz yirmi dört nolu hadis-i şerifte de e, Kale Enes e, Enesun ve innehu la yem la yemna'uni enne ahadesakum hadisen kesiren enne Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kâle men teammede ala kâziben felyetebevve felyetebevve mak'adehu minen nâri rabihul arba'atu وللمسلم إن كاذبا على ليس ككاذبا على أحد فمن كذب على متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Enes radıyallahu anh şöyle dedi diyor değerli arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin benim namıma bilerek yalan söyleyen kimse cehennemde yerini hazırlasın sözü çok hadis rivayet etmeme engel oluyor. Buhari, Müslim, Ebu Davud ve Tirmizi'de yer almakta değerli arkadaşlar bu hadis-i şerifte. Müslim'in rivayetinde de şöyle gelmiştir. Benim adıma söylenen yalan başka bir kimsenin adına söylenen yalana benzemez. Kim bilerek benim adıma yalan söylerse cehennemdeki yerini hazırlasın. Evet değerli arkadaşlar, burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adına yalan konuşmanın ne derecede e, vehametine önem gösteriyor değerli arkadaşlar. Yani dolayısıyla da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şeriflerini söylerken her şeyi harfiyen söylemek gerekiyor. Yani kendimizden bir şey katmamak gerekiyor. Bunu ifade etmek istiyor. yüz yirmi beş nolu hadis-i şerifte de değerli arkadaşlar, En Abdullah bin Amr En Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kâle innallaha la yakbidu la yakbidul ilme ilmen niza ilmen tiza'an yentezi'uhu minel ibadi velakin yakbidul ilme biqabdil ulemai hatta iza lem yebqa alimun tehazzen nasu ru'atha cuhalen fesu'ilu feafnev bi gayri ilmin fedallu ve adallu ravihu Şeyhan ve Tirmizi. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'ten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor değerli arkadaşlar. Allah ilmi insanların kalbinden, zihninden kaldırmak suretiyle değil, aralarından alimleri almak suretiyle kaldırır. Alim kalmayınca da insanlar cahilleri başa geçirerek soracaklarını onlara sorarlar. Onlar da bilmeyerek fetva verdikleri için kendileri sapıttıkları gibi başkalarını da sapıtma, sapmalarına yol açarlar. Bu hadis-i şerifte Buhari, Müslim, Buhari ve Müslim'de yer almakta değerli arkadaşlar. Evet, yüz yirmi altı nolu hadis-i şerifte de An Ebi Hureyre radıyallahu anh an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle men uftiye bi gayri ilmin kâne ismuhu alâ men efâtâhu ve men eşara alâ ahihi bi emrin ya'lemu enne rüşde li gayrihi fakat khanahu ravihu Ebu Davud ve İbn-i Mace. Ebu Hureyre radıyallahu anh değerli arkadaşlar, bu hadis-i şerifte Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Allah ondan razı olsun. Ee, diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. Ee, e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. Bilgisiz kimsenin fetvasına uyarak amel eden kişinin günahı fetvayı veren fetvayı verene aittir. Bildiği halde kendisine istişare eden mümin kardeşine yanlış tavsiyede bulunan kimse ona ihanet etmiştir. Yani bilerek e, insanları yanılgıya sevk etmemek gerekir değerli arkadaşlar. Yani istişare ediyor kendisiyle ve mümin kardeşine yanlış tavsiyede bulunan kimse diyor ona ihanet etmiştir diyor değerli arkadaşlar. Bu hadis-i şerifte Ebu Davud ve İbn-i Mace'de yer almakta. yüz yirmi yedi nolu hadis-i şerifte de bu hadis-i şerifi de Ebu Davud e, e, Avf bin Malik radıyallahu anh'ten söylüyor değerli arkadaşlar.
Bilgisayar biraz beni engelliyor çünkü bir şeyler açılıyor sürekli. Ee, An Avf bin Malik an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle la yakusu alen nâsi illa emirun ev ma'murun ev muhtalun ravihu Ebu Davud ve Ahmed. Değerli arkadaşlar, Avf bin Malik radıyallahu anh'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. İnsanlara ancak emir, devlet başkanı vaaz-ı nasihat eder veya emir tarafından vazifelendirilen bir zat. Üçüncüsü ancak murai olan kişi olur. Bu hadis-i şerifte Ebu Davud ve Ahmet'te yer almakta değerli arkadaşlar. yüz yirmi sekiz nolu hadis-i şerifte de an Ebi Hüreyre, an Ebi, an Ebi Harun el-Abdi kunna nati Eba Sa'id feyekulu her merhaben merhaben bi vasiyeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle inne nâse lekum tebâun ve inne ricalen ye'tunekum bi aktar bi aktar el-a'radîne yetefekkahûne fi'd-dîni fe izâ âtevkum festevsû bihim hayran ravihu Tirmizi ve İbn Mace. Ebu Harun el-Abdi radıyallahu anh şöyle dedi, rivayet edildi. <clears throat> Ee, <clears throat> Ebu Said'de gelirdik de bize Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vasiyeti üzerine merhaba, muhakkak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sana şöyle buyurdu. Ey Medine halkı! <clears throat> İnsanlar bize tabi olurlar ve muhakkak dini öğrenmek için uzak yerlerden bir takım insanlar size gelirler. Geldiklerinde onlara hayrı tavsiye ediniz derdi. Bu hadis-i şerifte Tirmizi ve İbn-i Mace'de yer almakta. Değerli arkadaşlar, bir bölüm, bir bölümün ikinci bölüme geldik. <clears throat> Yani ilmin Allah için olması gerekir değerli arkadaşlar. Yani konumuzun, ikinci konumuzun e, konusu ilmin Allah için olması gerekir. yüz yirmi dokuz nolu hadis-i şerifte de an Ebi Hureyre'te an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle men tealleme ilmen mimma yebtagâni bihi vechullahi la yeteallemuhu illa bi illa illa bi li libusiba libus libusiyet libusi libusiba bihi Li limusibe libusibe değerli arkadaşlar, biraz telaffuzu buradan okuyamıyorum. Libusi libusibe bihi aradan mined dünya lemma yecidu arfan arfal arfa el cennati yevmel kıyameti ravihu Ebu Davud ve İbn-i Mace. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. Allah rızası için öğrenilmesi, öğrenilmesi gereken ilimlerden birini dünya malı elde etmek için öğrenen kimse kıyamet gününde, yani Allah rızası için öğrenilmesi gereken ilimlerden birini dünya malını elde etmek için öğrenen kimse kıyamet gününde cennetin kokusunu koklamaktan mahrum olur, mahrumdur. Bu hadis-i şerifte Ebu Davud ve İbn-i Mace'de yer almakta. yüz otuz nolu hadis-i şerifte de An İbni Ömer radıyallahu anh, An İbni Ömer an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle men tealleme ilmen li gayrillahi ev aradde bihi gayrallahi felyetebevve mak'adehu minen nari. İbni Ömer radıyallahu anh'tan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. <clears throat> Allah'tan başka bir şey için yahut Allah'tan başka birini kastederek ilim tahsil eden kimse cehennemde yerini hazırlasın. Bu hadis-i şerifte Tirmizi ve İbn-i Mace'de yer almakta değerli arkadaşlar. Yani Allah'tan başka bir şey için yahut Allah'tan başka birini kastederek ilim tahsil eden kimse cehennemde yerini hazırlasın. Yani ilmin Allah rızası için olması gerektiğini burada bize ifade etmek istiyor değerli arkadaşlar. Bu hadis-i şerifte Tirmizi ve İbn-i Mace'de yer almakta. yüz otuz bir nolu hadis-i şerifte de Kâb bin Malik radıyallahu anh söylüyor. An Kâb bin Malik, an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle men talebel ilme li yucerribe bihi ulemâi ev li yumerriye bihi süfahâi ev yasrife <clears throat> bihi vucuhen nâsi ileyhi edkhâlehu Allahu nâra <clears throat> ravihuma ve Tirmizi ve İbn-i Mace. Kâb bin Malik radıyallahu anh'tan değerli arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. İlmi alimler arasında bulunup ilim satmak için veya sefihlerle çatışıp onları yenmek için ve veyahut şöhret yapmak, insanların dikkatini üzerine çekmek için tahsil eden kimseyi Allah cehenneme koyar. <clears throat> Bu hadis-i şerifte Tirmizi ve İbn-i Mace'de yer almakta. E, hatime ilmin eseri ebedi olarak kalır değerli arkadaşlar. Yani yüz otuz iki nolu hadis-i şerifte de an Ebi Hureyre an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle men da'a illa huden kâne lehu minel ecri mislu <clears throat> ucuri men tabi'ahu la yankusu la yankusu zalike min ucurihim şey'un Ve men da'a illa dalaletin kana aleyhi minel ismi mislu âsâmi men tabi'ahu la yankusu zalike min âsâmihim şey'en ravihu müslimun ve Ebu Davud ve Tirmizi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten değerli arkadaşlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu ifade ediyor. Doğru yola davet eden kimsenin sevabı davetine uyanların sevaplarından hiçbir zerre eksilmemek üzere hepsinin sevabı kadardır. Ve yine sahibini delalete sevk eden bir işe davet eden kimsenin de günahı davetine uyan kimselerinden bir zerre noksan olmamak üzere hepsinin günahı kadardır. Bu hadis-i şerifte Müslim, Ebu Davud ve Tirmizi'de yer almakta değerli arkadaşlar. yüz otuz üç nolu hadis-i şerifte de an ve anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle izâ mâte ibnu Âdeme Âdem qata'a amaluhu illa min selâsin sadakâtin cariyeten ev ilmin yuntefa yuntefa bihi ev veleden salihin yed'uha yed'u lehu ravihul hamsetu illel Buhari. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten değerli arkadaşlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu ifade ediyor. İnsanoğlunun ölümünden sonra yalnız yaptığı üç, üç işte amelinin sevabı kesilmeden akıp gider. Devamlı olarak akıp giden sadaka, yani mescit, ev, kuyu vesaire gibi vakıflardır. İki, insanların faydalandığı ilim. Üç, kendisine dua eden arkasından bıraktığı kız veya erkek evlat. Yani bu üç şey kişi ölürse bile e, ameli, yani defteri kapanmıyor değerli arkadaşlar. Sevapları kesilmeden akıp gider. Devam eder diyor. Devamlı olarak akıp giden bir sadaka, fayda, fayda, insanların faydalandığı bir ilim, yani şu anki size aktardığımız hadis-i şerifler değerli arkadaşlar. Ve kendisine dua eden arkasında bıraktığı kız veya erkek evlat. Bu hadis-i şerifte e, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi ve Nesai'de yer almakta. yüz otuz dört nolu hadis-i şerifte de ve anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle inne mimma yelhaku yelhakul mu'mine min a'malihi ve hasenatihi ba'de mevtihi ilmen alamahu ve neşerehu ve veleden salihan terekahu ev mus'afan verathahu ev mescide benahu ev beyten libni libni sebili ve ennehu ev nehran acrehu ev sadakatan ahracaha min malihi fi sıhhatihi ve hayatihi telhakuhu min ba'di mevtihi ravihu ibn Mace vel Beyhaki ve İbn Huzeyfe. Huzeyme. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu ifade ediyor. Mümine işlediği iyiliklerden öldükten sonra ulaşanlar şunlardır. Mümine işlediği iyiliklerden <clears throat> öldükten sonra ulaşanlar şunlardır. Öğrettiği veya yaydığı ilim, arkasından bıraktığı iyi evlat, mirasçılarına bıraktığı mushaf, inşa ettiği mescit, misafirlerin barınması için yaptığı ev, yani misafirhane, akıttığı nehir, yani kazmak suretiyle meydana getirdiği akarsu, hayatında ve sıhhat halinde verdiği sadaka, bütün bu sayılanların sevabı ölümünden sonra dahi mümine ulaşır. Bu hadis-i şerifte İbn-i Mace, Beyhaki ve İbn-i Huzeyme'de yer almakta değerli arkadaşlar. yüz otuz beş nolu hadis-i şerifte de an Cerir, an Cerir bin Abdullah an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle men senne fil İslami sünneten haseneten feumile biha ba'dehu kutibe lehu mislu mislu ecrin men amile biha ve la yankusu min ucurihim şeyin ve men senne fil İslami sünnete seyyiate feumile biha ba'dehu kutibe aleyhim mislu vizri men amile biha ve la yankusu min evzarihim şey'en ravihul Müslim ve Tirmizi. Cerir bin Abdullah radıyallahu anh'ten bir kimse İslam'da Allah ve Resulünün razı olmayacağı iyi amel, Allah'a götüren bir yol meydana getirir ve insanlar da ve insanlar da buna uyarak amel ederlerse Allah o kimseye ona uyanların ecrinden bir şey noksan olmamak üzere hepsinin sevaplarına kadar sevap ihsan eder ve yine İslam'da Allah'ın gazabını gerektiren kötü iş veya yol icat eden kimseye o kötü yolda kendisine uyanların günahlarından bir şey eksiltmemek üzere hepsinin günah, günahları kadar günah yazılır. Bu hadis-i şerifte Müslim ve Tirmizi'de yer almakta değerli arkadaşlar. Ee, yüz otuz altı numaralı hadis-i şerifte de an Avf bin an Avf el-Muzani ene Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle li bani li Bilal li Bilal ibn Haris al-a'lam قال ما أعلم يا رسول الله قال أعلم يا بلال قال ما أعلم يا رسول الله قال إنه men أحيا سنة من السنة قد أميت أميتت بعد فإن له من الأجر مثل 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 Misle men amile biha min gayrihi enne yenkasa min ecri min ucurihim şeyen ve men ibta'a bid'aten delalete la la turdullah ve rasulehu kana aleyhi misle athami men amile biha la yenkusu zalike min <clears throat> min ev <clears throat> evzarin nasi şeyen ravihu Tirmizi vallahu alem. Avf el-Muzani'den Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Bilal bin el-Haris'e şöyle dediği rivayet edildi. Ey Bilal, bil. Bilal, ey Allah'ın Resulü, neyi bileyim dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Bilal, bil buyurdu. Bilal radıyallahu anh yine, ey Allah'ın Resulü, ne bileyim karşılığında bulundu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sefer benden sonra unutulmuş, benden sonra unutulmuş, ortadan kalkmış olan bir sünnetimi ihya eden kimsenin sevabı, sünneti işleyenlerin sevabından bir şey eksilmemek üzere hepsinin sevabı kadardır buyurdu. Ve Allah ve Resulünün razı olmadığı bir yenilik çıkaran kimsenin günahı o yeniliği işleyenlerin günahlarından bir şey eksil olma, eksilmemek üzere hepsinin günahı kadardır buyurdu. Bu hadis-i şerifte değerli arkadaşlar Tirmizi'de yer almakta. E, dördüncü kitaba geldik değerli arkadaşlar. Buradaki e, konumuz da taharet, yani dini temizlik. sekiz bölümden ibaret değerli arkadaşlar. Birinci bölümümüzde de taharetin faziletleri. <clears throat> Cenab-ı Allah ayet-i kerimesinde buyuruyor ki Kâle Allahu Celle şanuhu fihi ricalun yuhibbuna en yetetahharu vallahu yuhibbul mutetahhirine. Allah Teala şöyle buyurdu. Orada Kuba Mescidinde tertemiz olmak isteyen kimseler vardır. Allah da tertemiz olanları sever. Bu hadis-i şerifte Tevbe suresinin ayet yüz sekizinde geçmekte. yüz otuz yedi nolu hadis-i şerifte de an Ebi Hureyre an Ebi Hureyre'te an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle inne ümmeti yud'avna yevmel kıyameti kıyameti gurra muhacel muhacelli muhaccelline min etheril vudu feman feman istata'a minkum en yutilla garratuhu felyef'al ravihu el-hamsetu illa Ebu Davud. Değerli arkadaşlar, evet burada daha önce okuduğumuz yerlere geldik herhalde. Yine tekrar olacak galiba bu dersimizde.
Belki de bu sayfalara öylesine koyulmuştur değerli arkadaşlar. Acaba ikinci kitabımıza mı geçmiştik? En son nerede kaldığımızı da tam olarak bilmiyoruz. Bakalım arkadaşlar. Bayağı uzun bir süredir çünkü video yayınlamıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hepinize tekrardan hayırlı günler.